Yose kablosuz IP ve görüntüleme sistemlerinden ben Mehmet Coşkun. Pipe pis su giderlerinde kullanılmak için fiberglass sert kablo kameralarımız. Endüstriyel tip ekranlı ve telefona takılabilen yılan kamera çeşitleri. 360 derece sağ, sol, aşağı yukarı oynayabilen çok fonksiyonlu endüstriyel kameralarımız mevcut. Bu şekilde 5 metre ve 10 metre şeklinde iki kameralı sağ, sol ve aşağı yukarı dönebilen kameramız mevcut. Bu şekilde 5, 10, 20, 30 metre şeklinde iki yanda bir önde olmak şeklinde 3 kameralı versiyonları, ekranlı versiyonları mevcut. Aynı zamanda bu şekilde direkt telefonlara takılan 2, 5, 10, 20 metre şeklinde kameralarımız da mevcut. Ve baş kısmı geniş, ledleri kuvvetli şekilde telefonlara takılan 15 metre şeklinde kameralarımız da mevcut. Burada görmüş olduğumuz kameralar profesyonel seri kameralar. Fiber sert kablolu. Kamerayı 360 derece döndürebiliyoruz. Kendinden bataryalı, metre ölçerli, kaç metre gittiğini ekranda görebiliyoruz. Profesyonel bir sistem. Kafa çapı 32 milimdir. Burada görmüş olduğumuz sistemde kullanılan kamera Ultra HD 50 metre kablo olan 23 milim çapında büyük ekranlı, kayıtlı, kendinden bataryalı özel bir sistemimiz var. Ekonomik seri olarak 20, 30 ve 50 metre şeklinde gene kayıt yapan kendinden bataryalı fiberglass sert kablo, kırılmaz kablo olarak tasarlanmış kameramız mevcut. Başta da söylediğim gibi 20, 30 ve 50 metre şeklinde seçenekleri mevcut. Buradan aç kapa ve yan taraftan da hafıza kartı takmak suretiyle kayıt yaptırabiliyoruz. Muhteşem görüntü alabiliyoruz.